Arkadaşlar olmak üzere tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna.
Milli enerji hamlesiyle Türkiye çok değerli ve kıymetli bir noktaya geldi. Aslında buradaki bütün sizle yapacağımız sohbet sırasında anlatmak istediğim Türkiye'nin milli enerjide geldiği nokta. Enerji niye önemli? Enerji güvenliği aynı zamanda ekonomik ve ulusal güvenliğin de teminatı sevgili arkadaşlar. Yani enerjide dışa bağımlıysanız, bizim gibi şu an Türkiye gibi dış politikada sürekli bu enerjide dışa bağımlı olmanızın yansımalarını görürsünüz. Bir iki örnek vereyim müsaadenizle. Bağımsız hareket edemezsiniz enerji dışa bağımlıysanız. Mesela petrol ve doğalgazı en fazla ithal ettiğimiz ülkeler Rusya. Şimdi hal böyleyken petrol ve doğalgazda Rusya'ya bu kadar bağımlıyken aşağıda Suriye'de Türkiye'nin politikalarını bağımsız bir şekilde oluşturabilir miyiz? Anında hemen vanayı kapatırım, tehdidiyle karşı karşıya kalırsınız. İran. Hatırlar mısınız geçenlerde İran bir 10 günlük bir bakım var. Ondan dolayı Türkiye'ye doğalgaz vermeyeceğim dedi. Aslında işin aslı bu değildi. Bakım falan yoktu. Sadece Türkiye'yi terbiye etmekti. O 10 gün, 2 hafta süren doğalgaz vanasını İran'ın kısmasıyla birlikte bizim Türkiye'de organize sanayi bölgelerindeki işletmelerimiz günlerce üretimlerini durdurmak zorunda kaldı. Böylesine önemli bir alan enerji. Yıllık 192 milyon varil her yıl Irak'ın kuzeyinden İskenderun limanına petrol geliyor. Irak devletinin petrolü. Türkiye'nin günlük ne kadar petrol ihtiyacı var? 876 bin varil. Biz Irak'tan gelen petrolü güne bölersek günde Irak'tan 526 bin varil petrol geliyor. Türkiye'nin ihtiyacı ne kadar? 876 bin varil. Yani o Musul ve Kerkük'teki petrol kaynakları bugün bizde olsaydı Türkiye'nin günlük petrol ihtiyacının yaklaşık %60'ı oradan karşılanacaktı. Peki o petrolün, Musul ve Kerkük'teki petrolün ekonomik büyüklüğü nedir? Sadece bir yıllık 23 milyar dolar. Çok ciddi bir para arkadaşlar. Şu an bu konferansı verdiğimiz salonun ait olduğu üniversitenin 2022 yılı devletten aldığı bütçesi 9 milyon dolar. Bizim geçen yıl Bu manada enerjiye, yani petrol, doğalgaz ve kömüre ayırdığımız para 55 milyar dolar. Yine sunumda göreceksiniz, başta ifade edeyim ama her yıl 55 milyar dolar. Bu paranın büyüklüğünü biraz sonra rakamlarla yine size vereceğim, göstereceğim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Milli Savunma Bakanlığı'nın bütçesi 5 milyar dolar. Enerji için bizlerin cebinden toplanan vergilerden dışarı ödediğimiz para 55 milyar dolar. Dünyada 88,4 milyon varil petrol üretilirken Türkiye'de üretilen petrolü de üzülerek buraya yazdım. Nedir arkadaşlar? 62 bin varil. Dünyada üretilen rakam ve Türkiye'deki 2020 yılında üretilen petrol miktarı. Karadeniz'de bulduğumuz doğalgaz, bu salondaki herkes gurur duyurmuştur. 540 milyar metreküplük bir doğalgaz rezervi bulduk. Bugün de bugün için ekonomik karşılığı bugünkü döviz kuru 71 milyar dolar. Musul ve Kerkük'ü niye anlattım? Bir asır önce kara parçasında kaybettiğimizi Cenab-ı Allah bugün deniz tabanında bizlere sunuyor. Bir asır önce Musul ve Kerkük'te kaybettiğimiz o zenginliği takdir ilahi bugün mavi vatanda karşımıza çıkıyor. O yüzden ben bu milletin bir evladı olarak şunu her defa söylüyorum. Musul ve Kerkük elimizden gitti. Sebeplerini hepimiz biliyoruz. Ancak Mavi Marmara'daki zenginlik bizim anamızın ak sütü gibi helal olan zenginlik. Dolayısıyla bu zenginliği tıpkı bir asır önce olduğu gibi kaybetmemek de sevgili arkadaşlar bize düşüyor.
Konferansa ben moderatörlük yapacağım.